Evet arkadaşlar, Countries and Nationalities konumuzun soru çözümleriyle tekrardan sizlerle birlikteyiz. Birinci sorumuzu görelim. My name is Eric, I'm from. Bu boşluğumuz var. Şimdi I'm from ülkemizi ya da nereli olduğumuzu anlatırken kullandığımız bir ifadeydi. Burada I'm from England, Turkish, French ve Italian seçeneklerine baktığımızda A seçeneğindeki England, İngiltere, B. Turkish, Türkçe ya da Türk, C'deki French, Fransız, D'deki Italian da İtalyan anlamında kullanılıyor. Ben burada ülkeye ihtiyaç duyuyorum. Çünkü I'm from yapısından hemen sonra ülke ismi kullanıldığı için ve seçeneklerde de tek ülke içeren A seçeneğindeki England olduğu için birinci sorumuzun doğru cevabına A'dır diyebiliriz. İkinci sorumuzla soru çözümümüze devam ediyoruz. İkinci sorumuzda she is boşluğumuz var and she is from Germany demiş. İkinci kısımdan bir inceleyelim. She is from Germany, o Almanyalı. Ülke olduğu zaman Germany, Turkey, England, France gibi şeyler kullanıyorduk. Bize burada boşluğa ne getirilebileceği sormuş. German, Alman, Chinese, Çinli, Turkey, Türkiye, Japanese de Japon. Şimdi buraya zaten ülke gelmeyecek, milliyet gelecek arkadaşlar. Milliyetten bahsederken am is are kullanıyorduk. Ülkeden bahsederken from kullanıyorduk. Dolayısıyla B'yi getiremiyoruz zaten. Diğer kalan seçeneklerden de o Almanyalı olduğu için Almandır anlamını bize verecek olan seçeneğimiz A'da bulunan German'dır. Üçüncü sorumuz where are you? Bu da çok kolay bir soru. Kalıplaşmış bir ifadedir zaten. Where are you off? Where are you from? Where are you old? Where are you up? Doğru cevabımız B, from. Dördüncü sorumuzda cevabımız var. Cevaba göre soru bulacağız. Where are you from? Where is he from? Where is she from? Where are they from? Bu soruların hepsinin anlamı da nerelisin, nereli ya da nereli olduğumuzu sorarken kullanacağımız soru tipleri. Hepsi aynı anlamdaysa eğer bu sefer özneye bakacağız arkadaşlar. Cevapta he is from kullanılmış. Demek ki o nereli diye sormamız lazım. A'da bulunan you, sen nerelisin? B ve C'de bulunanlar o nereli? D'de de onlar nereli? Burada he ile cevap verildiği için sorunun he ile sorulması gerekiyor.
Beşinci sorumuzda what blah blah are you? What country are you? What city are you? What nationality are you? What town are you? C'nin dışındaki kelimelerle soru oluşturamayız arkadaşlar. O şekilde zaten sorular yok. Sadece C seçeneğindeki nationality ile anlamlı bir soru cümlesi elde edebiliriz. What nationality are you dediğimiz zaman senin uyruğun ne, senin milliyetin ne anlamına gelir. Beşinci sorumuzun doğru cevabını C olarak görüyoruz. Altıncı sorumuza devam edelim. Boşluk languages do you speak? Dil konuşmaktan bahsediyor. Where nerede? When ne zaman? How nasıl? How many de kaç tane demek arkadaşlar. Boşluktan sonraki kelimeye dikkat etmenizi istiyorum. S takısı almış, çoğul yazılmış. Hem bundan dolayı hem de mantıklı bir şekilde tamamlayacağı için 6. sorunun doğru cevabı how many olacak. 7. sorumuzda Caroline boşluk two languages. İki dil, English and Spanish. İngilizce ve İspanyolca. Caroline iki dil konuşur diyeceğiz. Bakalım seçeneklerimizde speak, speaks, speaking ve is speaks var. Is speaks diye bir şey zaten yok arkadaşlar. Bunu bundan dolayı seçmiyoruz. Caroline she olduğu için ve kural gereği he, she, it ile kurulan geniş zamanın olumlu cümleleri s takısı alacağı için bu şekilde cevabımızı biz sadece B'de görüyoruz. Caroline speaks two languages. Sekizinci sorumuza devam ediyoruz. Sekizinci sorumuzda my favorite blah blah is Turkish. Benim en sevdiğim nokta nokta Türkçe. Sport, spor, game, oyun, school subject, okul dersi, hobi de bildiğimiz hobi. Mantıklı bir şekilde hangisi tamamlıyor? C. We have got science. Fen bilgisi dersimiz var ve pazartesi gününü vermiş. Arkadaşlar biz İngilizce'de günlerden önce on, aylardan önce in, saatlerden önce de at kullanıyorduk. Bu kuralı hatırlayalım. Unutmayalım arkadaşlar. Bu kuralı hatırladığınız zaman zaten bu soruyu çok rahat çözeceksiniz. Burada Monday pazartesi gününü görüyorsunuz. Bu bir gün olduğu için ve günlerden önce ne kullanıyoruz? On. Evet, son soruyu çözelim. Boşluk, do you have art? Art burada resim dersini ifade etmek için yazılmıştır. Resim dersine sahipsin gibi bir ifade. Where nerede, what ne, which hangi, when ise ne zaman. Senin resim dersin ne zaman anlamına gelmesini istiyoruz cümlemizin. O zaman cevabımızın D olması gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10. sorumuzu da çözdük. Son sorumuzu Countries and Nationalities konumuzla alakalı.
Soru çözümlerimizi de tamamlamış olduk.